Part ikiden herkese merhaba. Bu tatili planlarken beğendiğimiz koylarda günübirlik çadır kurup yolumuza devam ederiz diye düşünüyorduk. Ama bu koyda tam üç gece kaldık. Keyifçiliği iliklerimize kadar yaşadığımız dünyadan uzak bir kamp oldu. Dünyadan uzak diyorum çünkü ne internetimiz vardı ne de şarjımız vardı Arda'yla. üç gece kalmamızın asıl sebebi çadır komşularımızdı. Bu kamp hayatımıza harika insanlar kazandırmış oldu.
Günaydın. Saat sekiz. Benim yarın aynı zamanda bir dersten bütün var. O yüzden bu açık havada, bu güzel ortamda biraz e, diferansiyel kasacağım. Evet, bugün ilk denizi Ören'de yaptık. Ören'deyiz. Daha anca girebildik. Bugün çok sıcak bu arada hava. Ege suyu zaten birazcık soğuk ve tuzlu oluyor. Ama bu sıcakta buz gibi suya girmek iyi geliyor. Şimdi küçük bir şöyle sahil turu yapıyoruz. Çok da büyük bir sahili yok. Ee, Akyaka sokaklarına bugün biraz erken indik çünkü yemeğimizi kampta değil de balık ekmek yapalım diyoruz. Çünkü dün gece yürürken, dün değil, ilk çıktığımız gün e, yürürken görmüştük balık ekmekçiler. Onlardan deneyeceğiz. Bugün kampta değil, dışarıdayız yani. Fiyatlar bu şekilde. Mezgit ekmek aldım. Öncesinde çorba, sıvı bir şeyler girsin diye.
Abi bir şalgam suyu.
Evet, meydanda buradaydık. Gayet güzeldi. Uyguna bir öğün geçirmiş olduk. Muğla'nın çam sakızlı gazozu da e, meşhurmuş.
Seni gidi dilleri fitne fücur, kıyametin gelsin. Sen
Azma yeniden geldik. Bu suya giren bir daha çıkmak istemiyor sanırım. Suyu çok soğuk ama tiryakisi oluyorsunuz. Ve buradan da ayrılıyoruz.
Güzel anılarla.
Güzel yanlarda, güzel insanlar da.
Evet.
Görüşürüz, görüşürüz.
Hadi görüşürüz Emre. İyi bak kendine oğlum.
Evet, e, kaldığımız yerden ayrıldık. Elimde dosyalarla şimdi kafeye gideceğim ve orada sınava gireceğim. Evet, şimdi Marmaris yollarındayız. Söğüt, Bozburun ve Selimiye tarafına doğru yola çıktık. Geçen yıllardaki yangınlardan çok büyük bir alan etkilenmiş. Geçtiğimiz yolların hepsi bu şekilde.
Marmaris Söğüt'te Cumhuriyet plajındayız. Şezlong ücretleri kişi başı altı yüz. Pansiyonlarda gecelik beş bin, üç bin civarlarda. Söğüt'ün başka bir plajı olan Kızılyer'di sanırım, emin değilim. Oraya geldik. Çok fazla yapılaşma değil de şöyle bu tarz e, tiny house'lar ya da küçük küçük apartlar var. Bizim de şu an nerede kalacağımız yine muamma. O yüzden e, çok vakit kaybetmeden şöyle bir tur yapılıyor. Ondan sonra devam. Evet, şimdi Bozburun'a geldik. Yaklaşık on beş dakika sürdü diğer taraftan. Güneş yavaş yavaş batıyor. Biz en son saat on bir gibi diğer tarafta Çınar'da bir şeyler yemiştik. O yüzden yavaş yavaş acıkıyoruz. Burada kamp kurabileceğimiz yerlerin olduğu söylendi. Eğer ki güzel bir yer bulabilirsek, güvenilir kalabileceğimiz herhangi bir yer bulursak buraya kamp atmayı düşünüyoruz direkt. Çünkü saat de artık geç oldu e, yola çıkmak için. Şimdi nereye yerleşiyoruz? Burası e, karavan parkı anladığım kadarıyla. Daha doğrusu otopark ama karavanlar gelmiş buraya, çekmiş arabaları. Biz de yerimizi şurada alacağız. Çadırı kurmadan önce ilk başta yemek yemeye karar verdik. Çadırı da e, biraz karanlık çöktükten sonra kurmayı düşünüyoruz. Çünkü akşam zabıtalar geliyormuş. Normalde çadır kurmak yasak burada. Zaten bu tatilde full resmen kaçak göçek takıldık. Ee, diğer kaldığımız kampta da üç gece boyunca jandarmalar falan geldi uyarı için. Ama sıkıntı olmadan kurduk. Bugün menüde e, makarna, yoğurt ve öyle söğüş salata var.
Hı?
Bu gördüğünüz bizim ev. Turuncu olan ise gezgin çiftin karavanı. Yaklaşık iki aydır buradalarmış ve sosyal medyaya içerik üretiyorlarmış. Hemen yanındaki ise Antalya'dan gelen, sohbet ettikçe ortak tanıdıklar çıkan ve çok yakın oturduğumuzu öğrendiğimiz emekli çift.
Sular kesikmiş. Elimde diş macunumla yürüyorum şimdi. Bugün çadırımızı saat dokuza bile gelmeden topladık. Çünkü e, zabıtalar geziniyormuş. Uyarı almak istemedik. Eğer ki şanslıysak çadır kurduğumuz alanlarda belediyenin tuvaletleri ya da duş alanları olabiliyor. E, yoksa da işte suyla ya da dağ bayırla işimizi halledebiliyoruz. Bu arada duş derken şampuanla duş alma işi yok. E, temiz su, işte soğuk su, berrak su bulabilirsek öyle durulanıyoruz. E, en son Azmak'ta şöyle bir <laughs> duş aldık. Birazdan buranın denizine gireceğiz. Ondan sonra da Selimiye yolcusuyuz. Evet, buradan da ayrılıyoruz. Şimdiki durağımız Selimiye. Bundan önce belki bir hastaneye uğrayabiliriz.
Oha!
Çünkü Arda Bey'in bazı alerjisel durumları. Bugün kahvaltımız böyle. Migros Marina'dan e, ekmek aldık. İşte hindi salam, füme ve kaşar. Ayranlarımız var. Evet, Söğüt ve Bozburun'dan sonra şimdi de Selçuklu'da. <laughs> Ya. Evet, Söğüt ve Bozburun'dan sonra şimdi de Selimiye'deyiz. Burası diğer iki yere göre daha büyük olduğu söyleniyor. Bakalım nasıl bir yer. Halimiz de bu şekilde.
Biraz hareketli oluyormuş.
Selimiye'den çıktık. Ee, yakın mesafesinde Turgut Şelalesi sanırım, öyle okudum. Bir yer var, oraya geldik. Yürüyerek doksan metre ileride de yüzme alanı varmış. Yine aynı şekilde doğayla iç içe patika yollardan geçeceğiz ve şelaleye ulaşacağız. Sabah Bozburun'da girdiğimiz deniz çok tuzluydu. Sudan daha arınamadık ve bugün otuz sekiz derece falan, hem sıcak hem tuzlu su. Bir küçük, böyle bir küçük fenalaşmış olabilirim. Birazdan soğuk suya girersem hiç yerim kalmaz. <laughs> Atlamayacak herhalde.
Okay, let's go.
<laughs> Oo. Videoya koyacağım. Gerçekten inanılmaz bir yer. Ee, başta biraz yoğunluk vardı. Asıl baş kısmı değil de yürüdükten sonra daha güzel manzaralar karşılıyor sizi. İleri taraflarda hiç insan yok resmen. Ee, suyu soğuk beni kendime getirdi. Doğası harika. Yeşilin arasında kelebekler uçuyor. Ee, burayı çok şans eseri bulduk. Burayı bulmamız da bizim için güzel bir şans oldu. Harika bir yer. Tavsiye edilir. Selimiye'den e, yaklaşık on on beş dakika ileride şelale diye sorarsanız burayı bulursunuz muhakkak. Evet, şimdi çok ilginç bir yere geldik. Orhaniye Kızkumu plajındayız. Görüyorsunuz zaten. İnsanlar yürüyerek denizden karşıdan karşıya geçebiliyorlar. Yani çok sığ bir denizi var. Bakalım nasıl? Biz de merak ediyoruz. Evet, Datça'ya gelmiş bulunmaktayız. Bu arada Datça'da o kadar fazla rüzgar var ki karşıda zaten rüzgar güllerini e, görebilirsiniz. Çok rüzgarlı. Neyse ki çadırda serin serin uyuyabileceğiz. Çünkü sıcakta gerçekten bazen eziyet olabiliyor. Akşam kalmak için aklımızda iki yer var. Bir tanesi ücretsiz kamp alanı, bir tanesi ücretsiz. Ee, ücretli olan çadır başı beş yüz lira diyormuş. Açıkçası hangisinin koyu daha güzelse orada kalacağız. Şimdi de akşam yemeği için bir şeyler almaya Migros'a doğru gidiyoruz. Çok rüzgar var. Telefonu zor tutuyorum. Abartmayayım.
Var mı acaba bir günde balığa çıksak?
Harika bir alan bulduk. Ee, buraya çadırımızı kuracağız. Buranın hemen bir gerisinde Akçabük çadır kampı vardı. Ee, bahsettiğim geceliği beş yüz liralık olan. Ama e, buranın yerlisinden de burayı çok öven oldu. O yüzden direkt buraya kuruluyoruz.
Derken sekiz yıllık çadırımıza nazar değiyor ve çadırın iskeletini oluşturan demirler arasındaki bağlantıyı sağlayan ip kopuyor. Bence evrenin bize karavan almak için gönderdiği bir mesajdı anneciğim babacığım ama yine de siz bilirsiniz.
Evet, çadırı kurma işi babamla bendeydi. Mutfak görevi de Arda'yla annemde. Şimdi Palamutbükü'ne indik. Çok sakin ve küçük bir yer. Keçi sütlü dondurma yiyelim dedik. Buranın sanırım özel meşhur dondurması. Bir topuna otuz beş lira diyorlar. Küçük küçük meyhaneleri var. Menü fiyatları da genelde böyle.
Merhaba. Rakıyı kaç açıyorsunuz hocam? elli.
Hayır. Şakaydı. <laughs> Buradan da yavaş yavaş toparlanıyoruz. Ee, sabah altıda kalktım. Yogamı yaptım, kitabımı okudum. <laughs> Şuradan da bir bey. <laughs> Ondan sonra geri uyumuşum. Bu koya güneş geç vurduğu için suyu soğuk oluyor ve biraz da dalgalı. Dün Palamutbükü'nde yürürken e, denize sıfır bir yer ayarladık. Geceliği iki buçuk liraya gelecek şekilde. Normalde kahvaltı dahil oluyordu ama bizim malzemelerimiz olduğu için dedik kahvaltı almayalım. Bu şekilde çok güzel bir yerde bir gecelik e, bir kafa tatili de yapmış olacağız. Çünkü çadır gerçekten yoruyor. Yani bir süre sonra. Ve sonunda kalacağımız yere geldik. Günler sonra yatak izi görmek mutlu etti. Burası banyo. Şöyle bir oturma alanı var. Bu iki koltukta Arda ile ben yatacağım. Şurası annemler için. Asıl olay, asıl olay, bizim asıl vurulduğumuz olay geliyor hazırsanız. Ve tada.
Şimdi şu masada güzel bir kahvaltı iyi gider. Şimdi odadan daha yeni çıkıyoruz ama öyle bir rüzgar var ki biz bugün iyi ki çadır kurmamışız. Yoksa bu rüzgarda çadır falan herhalde uçardı. Ee, şimdi Knidos'a doğru gidiyoruz. Antik bir kentmiş. Gün batımını izlemeye. Gördüğünüz gibi en büyük yük babamda, Süleyman Çelik'te. Daha buranın denizine girmedik. Ee, çok fazla rüzgar var. Şöyle bizim bir giyinesimiz gelmiş. Çünkü kaç gündür çadırda biraz perperişan gibi. O yüzden şöyle bir cicili bicili bir giyinelim dedik bugün herkes.
Evet, Knidos manzarası eşliğinde size biraz total harcamamızdan bahsetmek istiyorum. sekiz günlük tatilimizi yaklaşık altı bin yedi yüz liraya bitirmiş olduk. Konaklamaya son gece haricinde ücret ödemedik. Bunun iki bini benzin, yaklaşık iki bin lirası da alkol olduğuna göre minimum masrafla dört kişi gezmiş olduk. Tabii bu minimum harcamayı son gün denize sıfır suite yılda kalarak da taçlandırmış olduk. Gelelim Datça'da bulunan Knidos'a. Kent tanımlanabilen ilk medeniyet olan Karyalılara ait. Yani siz düşünün, eserler milattan önce kaç yılında? Şarap buradan Atina'ya ihraç edilmiş. Eğer ki yolunuz düşerse gün batımına şarapla eşlik etmeyi de unutmayın. Buraya dair içimde kalan tek şey en tepede bulunan deniz fenerini ve kapıyı görememek oldu.
Yenice e, kaldığımız yere geldik. Daha rahat bir şeyler giydim. Şimdi de e, bir yer rezerve ettik. Hemen karşı tarafta. Oraya geçeceğiz. Karşı kısım bizim kaldığımız yere ait. Biz de hemen şu balıkçıda yerimizi alacağız. Evet, altı gün sonra böyle bir sofra görmek gözleri yaşartmadı değil.
Beş gün çadır, altı gün çadır ama bir günde, bir gecede denize sıfır suyu.
Hı hı. Suite. Aynen. Dibi de görürüz. Tepeyi de.
Zirve.
Aynen, zirveyi de. Şu an zaten herkes resetlenmiş gibi. E, tatile sıfırdan başlamış gibiyiz. Yani sarbaştan tekrardan bir altı günlük çadır daha yapılabilir. <laughs> Günaydın. Biz e, kamp hayatına alışmışız anladığım kadarıyla, uyuyamıyoruz. Dün gece ikide falan yatıldı ama yine e, saat sekizde ayaktaydım. Şimdi şu buz gibi suya girme zamanı.
Denizin içine iskeleler kurulmuş.
Çok zor.
Kazmak kadar var mı?
Hemen hemen. Kahvaltımız da bu şekilde. Manzaramız da efsane yalnız. Yavaş yavaş Antalya dönüşüne geçiyoruz. Ondan önce e, Büklere uğrayacağız. Ondan sonra belki Eski Datça'ya uğrayabiliriz. Eski Datça'dayız. Buranın dondurması da meşhurmuş. Portakallar çok cıvıl cıvıl renkli. E, ben portakallı aldım.
Kavunlu.
Benim beyaz çikolatalı.
İncirli, cevizli.
Karışık.
Hepsi var.
En güzel Arda'nın bu arada. E, dünya çapında da ödül almış bir dondurmaymış.
İtalya'da, evet.
İtalya'da. Şimdi Can Yücel'in evine geldik. Burası hala ev olarak kullanılıyormuş. Yani içerisinde birisi yaşıyor. Dönüş yolundayken ana yoldan bir tane sapak gördük ve hemen arabayla girdik. Burası da farklı bir koya çıkıyor. Ama çok bilinen bir koy değil. Büyük ihtimalle bir ismi de yoktur. Çünkü ormanlık yoldan sanırım bir on beş yirmi dakika yürüyoruz. Hemen göstereyim. Çok güzel görünüyor. Kıyısı da bu şekilde. Daha çok teknelerle yanaşanlar var. Şimdi yol üstünde bir koya daha geldik. Adını bilmiyorum ama e, şöyle tarif edebilirim. Marmaris Otel'in e, güzergahında arada bir yerde kalıyor. Böyle çok e, görünür bir ara değil sapağı. E, kamp kurulabiliyor. Bu şekilde boş bulunan ara yerlere çadır atılabiliyor.
Bu koy sanırım biraz da lüks teknelerin takıldığı koylar arasında. Kamp yerleri de şurada görünmüyor ama çalıların orada.
Videonun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Saat şu an gecenin dördü. Sabah sekize kalkıp yeni anılar için Çanakkale tarafına yola çıkılacak. O zaman Çanakkale videosuna kadar kendinize çok iyi bakın.